Yaz piknik için harikadır. Hava buna tam uygundur. Yani genellikle. Yakala Sofya. Gel buraya. Nihayet durdu. Yakalayabildin mi? Bütün parkı koştum. Aman tanrım. Aa! Git üstümden. Ay, git pis böcek. Cildimi kızartmış. Batıyor. Elimde sadece muz var. Ama belki işe yarar. Bir yetişkin bulmak en iyisi ama şimdilik muz da işe yarar. Vay canına. Şimdiden iyi geldi. Baksana bayağı işe yaradı. Sen harikasın Eva. Yine geldi, dikkat. Bazen dışarıda gezinirken beklemediğin bir şeyle karşılaşırsın. Oo, şu hoş çocuk da kim? Selam. Dur bir dakika, sorun ne? Ah hayır, çamaşırım. Bu dünyadaki en korkunç şey. Ölsem de yerin dibine girsem. Vicky'ninki gibi utanç verici frikikleri önlemek için şu hileyi dene. İki şey lazım. Bir madeni para, bir de saç lastiği. Bir elinde para, diğerinde lastik olduğu halde elbisenin eteğini bacaklarının arasında birleştir. Madeni para arkadaki elinde olsun. Lastiği elbisenin önünden arkadaki paranın çevresine sar. Farz et ki geçici bir şort bu. Artık kötü sürprizlerle karşılaşmayacaksın. Hadi şimdi bisiklete bin ve rüzgara karşı sür Vicky. Bence deminki çocuğun ters yönüne gitsen daha iyi olur. Ah, bugün dışarısı ne güzel. Güzel bir öğleden sonra geçireceğim. Rahatlayacağım, güneşleneceğim ve kitabımı okuyacağım. Vay canına, burası bayağı ısınmaya başladı. Selfie ve atıştırma zamanı. Of, çok sıcak ya. Bu cipslerden sonra tatlı iyi giderdi. Ay olamaz, çikolatam erimiş. Ve Sprite şişem de o kadar sıcak ki tutamıyorum. Of ya, bu öğleden sonramı mahvetti resmen. Ama belki de yapabileceğim başka bir şey vardır. Pekala, saklama kabımı alıp dibine folyo koyuyorum. Bu aynı zamanda izolasyon folyosu. Yani sıcak şeyleri sıcak, soğukları da soğuk tutuyor. İşte tüm kabı kapladım. Sırada sünger var. Kilitli poşete koyup üzerine biraz su döküyorum. Kapatıyorum. Şimdi de buzluğa yerleştiriyorum. Orada güzelce donacak.
İşte hazır. Onu da diğerleri gibi saklama kabına koyuyorum. Bu kitap çok iyi ama hava da çok sıcak. Soğuk bir şeyler içeyim. Oh, ne kadar ferahlatıcı. Ev yapımı soğutucum işe yaradı. Evet, saat 3 harika. Orada ne oluyor? Umarım düşündüğüm şey değildir. Ben seni sonra arayayım. Bu olmuş olamaz. Ayaklı bir seyyar tuvalete döndüm. Oh. Hemen duş almalıyım. Gelin havlular. Hayatımızın temizliğini yapacağız. Hepsi birazdan geçecek. Duş niye çalışmıyor? Ya bu gerçek olamaz. Ne şans ama. Öf. Bu da ne? Eva bana su mu bırakmış? Harika. İyi de bununla nasıl duş yapacağım? Bir dakika. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bu tüyo için suyu boş bir çöp poşetinin içine boşalt. Poşeti çıkar. Saplarından çek. Banyonun üstüne as. Son olarak üstünde küçük bir delik aç. Çabuk suyun altına gir. İşte su akıyor. Bayanlar baylar. Of, buna amma ihtiyacım vardı. Ah, ne kadar güzel bir gün. Ne kötü gidebilir ki? Pekala. Yapacaklar listesinde neler varmış bakalım. Kediyi besle. Tamam. En iyi arkadaşına doğum günü hediyesi al. Hey, gel buraya. Oo, para mı bu? Para bulanındır. Oo, hayır. Yeter ama bıktım şu şeyi 10 dakikada bir zapt etmeye çalışmaktan. Nihayet biraz güneş alabileceğim. Bir de bu kadar rüzgar olmasaydı iyiydi. Şapkam? Pekala, bu kadar yeter. Bunu kafamda tutmanın bir yolunu bulmalıyım. Bir tel toka al ve hazır şapkadan geçirip içeride bir tutam saça tuttur. Diğer yanda da tam aynısını yap. Ama tokayı şapkanın içindeki büyük bir saç tutamına tutturmalısın. Artık hiçbir yere gidemez. Pekala Rüzgar, es bakalım. Ah, ne güzel bir park. İyi ki yürüyüşe çıkmışım.
O da neydi? Ah tüh ya, dondurma eriyip üzerime döküldü. Ne? Bir de sakıza mı oturmuşum? Ah ne sinir bozucu. Ah, sanırım yapacak bir şey yok. Üstümü değiştirmeliyim. Bir bakalım, üstümü değiştirecek bir yer var mı? Yok tabii. Sanırım burada değişmem gerekiyor. Ama kimsenin beni görmesini de istemiyorum. Önce bir bacağımı giyiyorum, sonra öbür bacağa geçiyorum. Tamam, şimdi sıra diğer bacağımda. Güzel, temiz şort giyildi. Yani kirli olanı çıkarabilirim. İşte bu kadar. Temiz şortu giydim bile. Konuşmaya dalınca başına geleceği fark edemeyebilirsin. Neredeyse batıyorduk. Şimdi sen atla. Bu kısa bacaklarla mı? Pekala, deneyeyim. Sadece öncesinde iyice esnemeliyim. Hadi bakalım. Ya! Yo, tüh, az kaldı oluyordu. Harika. Ayaklarım sırılsıklam oldu. Niye bu bacaklarla o kadar uzağa atlayabileceğimi sandım ki? Ayakkabılarına veda etmektense işte ayaklarının ıslanmasını önlemenin yolu. Keten ayakkabılarının üstüne bir mumu iyice sürt. Bak, mum ayakkabıya çıkıyor. Ayakkabının tamamını kapladıktan sonra üzerine saç kurutma makinesini tut. Bu mumu iyice yapıştırır. Hadi şunları bir deneyeyim. Artık su ayakkabılarına etki etmez. Bak kupkuru. Tata!